Pek saygıdeğer İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli okul müdürüm, Okul Aile Birliği Başkanım ve onun saygıdeğer hanımefendi yöneticileri, hanımefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Günümüz aydınlık, 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Şimdi Üsküdar'ımızda birçok programı icra etmek üzere hemen Şubat'ın son haftasında hazırlık yapmaya başladık. Acaba o hafta içerisinde hangi etkinliklere katılalım, aman ihmal etmeyelim derken özel kalem müdürüme dedim ki, Sedat Bey, avukat Sedat Bey'e dedim ki ya göremiyorum, Çengelköy'ün mutlaka bir programı olur. Onlar bunu geleneksel hale getirdiler. Tabii sonra arkadaşlarımız bir karıştırınca evrakları gerçekten o güne, yani bugüne bu daveti gördüm. Yani milletvekillerimiz, yöneticilerimiz, birçok anlamda Üsküdar'la ilgili olan birçok dostlarımız sizin geleneksel hale getirdiğiniz o mezuniyet günü, pilav günü dediğimiz mezunlarımızla, Üsküdar'larla, Çengelköy'lerle bir araya geldiğimiz okulun o güzel ortamındaki gelenekselleşen o pilav günümüz gerçekten son hızıyla devam ediyor. Bugün ise 10.sunu burada beraberce bir araya geliyoruz. Ve belki bu aileye yeni katılan yeni velilerimize şunu ifade etmek isterim ki ben bir iş adamı kimliğimle, bir baba kimliğimle, daha sonra meclis üyesi oldum. Daha sonra işte sizlerin oylarıyla belediye başkanı oldum. Bunu hep sürdürdüm. Sadece bu etkinliklerinize 6 yıl, 7 yıldır hatta katılıyorum. Değil mi? Yani 2002 veya 3. 3 diye hatırlıyorum. Demek ki 8 olmuş artık. Yani sadece bir belediye başkanı olduğumuz için işte seçimden seçime, etkinlikten etkinliğe katılmıyoruz. Bu anlamda da gerçekten çok mutluyum. Yine birçok dostlarım, çok yakın arkadaşlarım belki sıkılacaklar ama benim iki oğlum olduğunda dedim ki baba olamadım. Hep ikincisi olduğunda isterdim ki kızım olsun. Tabii kararlı olmak önemli. Başbakanımızın o günlerde daha üçüncü tavsiyesi yokken işte Allah bana bir kız nasip etti. Yani nihayet baba olabildim, bir kızım oldu. Tabii kızı çok sevince Zeynep Sude'yi yine dualar ettik. Allah bir de Sümeyye Ebrar'ı nasip etti. Böylelikle duble baba olmuş oldum. Onu sizlere ifade etmek istiyorum.
Ve bugün bu davetinize eşimle beraber geliyordum ama küçük oğlum, işte o 2000'li olan bir rahatsızlık var. Malum sizlerin de inşallah çocukları sağlıklıdır, bir salgın var. Onu hastaneye götürdü, ben buraya geldim. Yoksa beraberce gelmiş olacaktık. Ve yine arkadaşlarım çok sıkılacaklardır ama Üsküdar'ı tarif ederken, Üsküdar'ı anlatırken hep Hanım Sultanlar şehri diyoruz. Ve Üsküdar'ın neresine bakarsanız bakın, hani bir güzelliği anlatırken, bir zarafeti anlatırken ne diyoruz biz? Bir hanım eli değmiş, bir kadın eli değmiş, bir kadın zarafeti değmiş. Ve Esat Bey ki hanımefendi de burada, sakın alınmasınlar ama bu kadar istikrarlı bir dernek varsa, istikrarlı bir hem pilav günü, hem Dünya Kadınlar Günü ve zaman zaman yaptığınız etkinlikler varsa, bunun arkasındaki en büyük sır ve güç buna bir kadın elleri, kadınların elleri değdiği için, hanımefendiler buna katıldığı için gerçekleştiğini biliyorum. Sizleri tekrar tebrik ediyorum. Ve yine Vaniköy'den, Kandilli'den bu tarafa doğru geldiğimizde, Adile Sultan Sarayı'nı konuştuğumuzda, Cemile Sultan Korusu'nu konuştuğumuzda ve yine bir Çengelköylü dostumuzun ifade ettiği gibi bir Çengelköy Cumhuriyeti'ni konuştuğumuzda, biraz daha ötelere doğru Beylerbeyi'ne geldiğimizde ve Sultantepe'nin diğer adının Hacı Hesna Hatun Mahallesi olduğunu biliyoruz. İşte merkezimizde hemen belediyemizin karşısında Gülfem Hatun Mahallemiz var. Yani tarihimizde, derinliklerimizde, kodlarımızda, genlerimizde bu var. İşte gençlerimiz için söyleyeyim. Gülfem Hatun, gül dudaklı kadın demek. Yani Osmanlı'da o dönemde o gül dudaklı kadının tasviriyle o mahalleye adını vermiş. Yine şiirlerde edebiyatçılarımızın yazmakla bitiremediği, Çengelköy'ümüzü o çınar altında tariflerle bitiremediği, seyyahlarımızın gezerek doyamadığı ve Üsküdarlıların bizlerin yaşayarak doyamadığımız bir Üsküdar'ımızı konuşuyoruz ve hepsi ayrı ayrı bir marka. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde de Halide Edip Adıvarlar'ın, Zeynep Hanım'ın Zeynep Kamil hastanemizi düşündüğümüzde birçok yerde damgasını vurmuş bir hanımefendiler var. Ve Allah'a hamdolsun bugünlerde de yine hanım sultanlarımız, Türkiye'yi en güzel şekilde temsil edenler gerçekten kadınlarımız. Üsküdar Belediye'mizde birçok faaliyetimizin danıştığımız, beraber organize ettiğimiz hanımlarımız var. Bakın, Bayan Handball takımımız Üsküdar Kız Lisesi'nden doğdu. Defalarca Avrupa şampiyonluğu aldı. İşte dün Dünya Kapalı Atletizm Şampiyonası yapıldı. Üsküdarlı Aslı Çakır Alptekin hanımefendi Türkiye rekoru kırarak inşallah bugün saat 6'da final koşacak. Yani her noktasında hanımlarımızın yapmış olduğu çalışmalar var. Ve yine Başbakanımızın birçok programına, yurt dışı programlarında olsun, birçok etkinliklerinde sürekli yanında Emine Erdoğan hanımefendiyi görüyoruz. Beraberinde Cumhurbaşkanımızın eşlerini yanlarında görüyoruz ve kızları Sümeyye Hanım'ı görüyoruz. Ve görüyoruz ki artık kadın toplumun her aşamasında var. Ama üzülerek söyleyelim ki bugünlerde maalesef kadına yönelik şiddeti de bir yandan tartışıyoruz. Öte yandan kadının bir reklam aracı olması, bir meta olarak medyanın kullanmasını da şiddetle protesto ediyoruz. Ve bugün uluslararası katılımcılarımız var. Sibel Eraslan hanımefendinin moderatörlüğünde, Balçiçek İlter hanımefendinin, beraberinde Bosna'dan, Kafkaslar'dan ve Avrupa'dan katılacak gazeteci yazarlarla sınır tanımaz gözle medyadaki kadını tartışacağız. Ve böylelikle onların şiirlerimizde, edebiyatımızda en önemli yeri olan, az önce hocamın okuduğu o güzel şiirde de ifade ettiği gibi her noktasında güzelliklerini paylaştığımız kadınlarımız gerçek anlamda bugün toplumda yerini aldılar ve bundan sonra da almaya devam edecekler. Ama bence en büyük güzellik Dünya Kadınlar Günü olsun, Pilav Günü olsun ama en önemlisi sizin bu kadar birbirinizi yakın tanımanız, o mahalle kültürünü yansıtmanız ve Çengelköy'ü marka olarak Üsküdar'ın da İstanbul'da üstünde tuttuğunuzu görüyorum. Allah bu etkinliklerinizi hep daim etsin, bu birlikteliğinizi hep sürdürsün ve daha güzel birçok etkinliklerde bir araya gelelim diyorum. Tekrar gününüz kutlu, gününüz aydınlık ve bu birliğiniz hep daim olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli Başkanımız Sayın Mustafa Kara'ya çok teşekkür ediyoruz ve kendilerini bırakmıyoruz. Sayın Başkanımızın bizlere eğitim ve öğretime göstermiş oldukları ilgi, alakalardan ötürü Çengelköy İlköğretim Okulu ailesi olarak kendilerine ufak bir hediyemiz var. Takdim etmek istiyoruz.